Anlamayacak bir diğer taçlı prensesimiz gecenin son yarışmacısı Tuğçe Ergişi podyumda. Bir kuğu gibi süzülerek, süzülerekten geldin ama niye gözlerin doldu onu anlamadım.
Bugün çok daha fazla bir heyecanım var. Oradan geçerken gerçekten çok heyecanlandım. İvan Hanım'a bakarken de eteğim takıldı ne olur özür dilerim mazur görün beni. O tarafa baktım. Bugün ekstra bir heyecanlıyım çünkü beyaz kendimi değişik hissettim böyle. Sanki gelinlikmiş gibi.
Allah Allah.
Ama e, çok iyiyim bugün. Ağlamıyorum.
Sana öyle geliyor Tuğçe.
<laughs> Ağlamıyorum hayır.
Hepimiz görüyoruz. Böyle bir niyetin var gibi sanki bir prens çıksa da karşına evlenmek istiyorsun.
Ben çok istiyorum. Erken yaşta anne olmak isterim çok. Annem gibi.
Peki bu geceyle ilgili ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım. Ee, taç, taç almak hiçbir zaman e, beni rahatlatmıyor.
Elemeyle ilgili.
Aksine daha çok e, çalışıyorum. Çok daha performans harcamaya çalışıyorum. Çünkü iyi olduğumu söylüyorlar ve Kemal Bey dedi ki umarım bu tacın hakkını verirsin. O beni zaten çok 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 başka.
O başka bir stres diyorsun. Peki e, taçlısın bu haftada.
Evet.
Yarışmacı arkadaşların sana dokunamayacak ama jüriden de iyi puanları alma, alman lazım. Bugün gerçekten çok düşük puanlar verdiler. Her türlü ihtimali göz önünde bulundurmak lazım. Dakikalar sonra da yaşayacağız o elemanını. Sana bol şans diliyorum ve seni jürinin karşısına gönderiyorum Tuğçe.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay bendim. Ay yemin ederim rüya gibisin. Bu yılan değil ha beş.
5 puan Demet Akalın'dan.
yani Uğurkan Bey biraz önce dedi ya hani saten zordur falan. Son dakika kız ütü mü yaptın? Ne yaptın içeride şu havalı ütüler? Bak aha bak. Saten değil ama bu ne cillop.
Zaten değil bu.
Ay bu başka bir şeydi ama bu da kırışabilir miydi Nur?
Jarse. Jarse. Jarse mi o?
Güzelse.
Jarse.
Ve arkada hani program başından beri de bekliyorum.
Her şey
Ayakta.
E, oturdum da ayakta da bekledim yani oturmadım dersem yalan
Ayakta bekliyorsun.
Jarse, jarse öyle buruşmaz.
ama.
O zaman vücudunun e, güzelliğinde.
Buruşmaz jarse zaten.
Selülit yok canım, selülit yok.
E, ay sus sinirimi bozdu şurada. Gerçi bende de yok ama.
Ama söz verdim kilo alacağım.
Evet.
Hayır.
Çok yiyorum.
Hayır hayır yeme.
Alacağım.
Al, almak lazım çünkü şey o basın tamam ama bacaklı bayağı ince. Bayağı ince.
Ay ya hayır ya. Ya ince güzel ya.
Alması gerekiyor ama gö görse bayağı ince.
Ay, her gün görüyorum ben.
Ayol bir görsen, ayol görsen ızgara maşası gibi.
Hayır gayet güzel. Aa ne güzel ya.
Bayılırım.
Aman. Sakın ha.
Televizyon biraz daha fazla gösteriyor ya.
Aa hayır ya televizyon hiç vallahi güzel. Bir tek Özlem'e şok oldum. Özlem gerçekten kilolu duruyor ama şuradan şeyleri çıkmış senin gibi kemikleri.
E, kilo vermiş.
Hayır abi ben her gün seyrediyorum böyle bir kızı. Bir tek ona şok oldum. Ee, diğerleri cillop gibi hiç almasın. Bunlar madilik yapıyor sonsuza kadar.
Öykünün de bu saçı beni benden aldı.
Özlem 5 kilo verdi canım.
Öykünün saçı çok güzel.
Öykü
Teşekkür ediyorum.
5 kilo değil mi?
zaten beni sinir hastası ediyor. Yani o
Evet.
Kaç kilo verdin Özlem?
kısacık saçları her...
51 kiloyum şu anda.
4 kilo verdi Özlem.
Sağlam kilo verdiler.
Evet.
Ama 4 kilo
Bravo canım bravo bravo <laughs> bravo. Ama bravoyu bravo yani.
Bravo.
Ee,
Galata'nın gülü bravo. O Galatalı.
Beyoğlu.
yani tam kırmızı halının hakkını gerçekten vermişsin.
Beyoğlu.
Biz Kemal'le şöyle kala kaldık. Süper gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
O bronz tenin bilmiyorum solar. Ben solarıma pek gir, girme.
Hiç girmiyorum hayır. Hayır kendi tenim.
Aa sen de mi? Ay ben ya...
Yasakladım. Ben yasakladım hepsine girme.
Artık girmiyor.
Ay yazın var ya yazın bir girerim bütün bir kış öyle çıkın. Ben solaryum yasak çünkü bana.
Nasibimi aldım Kemal Bey'den. Ee, her gün kese kese.
Ya saçın belki şöyle hani e, böyle vaklı olsa belki biraz daha hoş olabilir, yıldızlı olurdu ama bence hiç problem değil. Süper elbise, süper taşımışsın. Zayıflayın. Ayrıca sinirimi bozdu canım. Thank you.
Teşekkür ederim. Çok, çok mersi.
Kemal?
Tuğçe.
Buyurun.
Bir sırtını döner misin?
Tabii.
Tamam bir de şimdi bana dön. Al sana.
Teşekkür ederim.
5 puan Kemal'den.
Gerçekten böyle bir gölün üstünde süzülen kuğu gibisin.
Teşekkür ederim.
Saçın, makyajın, dekolten, elbisen gerçekten çok iyi bugün. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tacı sonuna kadar hak ediyorsun.
Yaşasın o zaman.
Ivana? 5 puan Ivana'dan.
Teşekkür ederim.
Modern, zarif, şık, asil. Her şey. Bir kırmızı halını hakkı verdin. Özellikle mat kumaştan öyle taşlı çanta elinde aldın. Harika.
Çok teşekkür ederim.
Süpersin. Ben de e, zaten sırt dekolteye bayıldım. Hakkını verdin. Benim için bu gece bir numara.
Teşekkür ederim.
Urkan.
Çağla Şikel, Özge Ulusoy benim yetiştirdiğim bir sürü mankenlerden ikisidir. Ben onlara hep kuğu boyunlularım, kuğu gibisiniz derdim. Ama şimdi onları bıraktım sana diyorum. Kuğu gibiydin, harikaydın, muhteşem geçiyordun. Özellikle teşekkür ediyorum. Çok çok mutlu ettin beni.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Urkan Bey.
5 puan Urkan'dan.
Ve bu gecenin yıldızlı puanını sana veriyorum. Çünkü gittiğim zaman bir yerde kırmızı halıda seni görseydim, tanımıyorsam kim bu kız?
Ağlama.
Tanınmışsan of harika giyinmiş derdim. Ellerine, emeğine, beynine sağlık diyor.
Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten ben çalıştım. Ee, bana da çok yardımcı oldu Muammer Bey. Ona gönülden Ferit Bey çok teşekkür ederim. Umarım o tacı sonuna kadar hak etmişimdir. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Nurella. Puan. 5 puan Nurella'dan.
Teşekkür ederim Nurella.
Vay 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 vay.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, şöyle bir şey. Tuğçe'nin vücudu çok güzeldir. E, Bugün başka bir kızı görüyorum karşımda. Beyaz elbisesi, saçı, o küçücük takıları, e, çok zarif duruşun, yürüyüşün, her şeyin ve seni tüm günlerde bu zerafette görmek istiyorum. Otururken de, bakarken de, konuşurken de hep böyle görmek istiyorum Tuğçe. Tabii ki sizler hepiniz kendi çok kısıtlı imkanlarda, bütçelerde elbiseler alıyorsunuz. Ama ben sizi burada e, size bakarken sizin üstünüze başka bir elbiseleri giydiriyorum. Ee, yine de bu küçücük bütçeyle bu bu elbisen o kadar iyi olmuş ki sanki bir dünya markası gibi üstünde duruyor. Bunu bunu ben söylüyorum, dikkatinizi çekiyorum. Ama bu senin zerafetinle burada bütünleşti. Hep seni böyle görmek istiyorum. Belki zaman zaman seni biraz üzüyorum, hepinize bir şeyler söylüyorum ama bunlar hep sizin için.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Bana göre hava hoş. Hep sizler için, onun için bu zerafette, bu ruh zerafetinde hep görmek istiyorum. Bu kadar Tuğçe'cim başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de hep öğrenmeye çalışıyorum. Öğreneceğim de çok teşekkür
Öğrenmenin yaşı yoktur.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Peki.
Şimdi diyecekler ki ay yürüyemedi şurada iki takıldı
Tabii buyurun.
Evet.
gene beş verdi.
Oraya bak.
Hayır efendim görmedim bile o kadar asil o kadar güzel yürüyordun ki onu fark etmedim bile.
Kesinlikle.
Daha sonra da izah ettin zaten Ivana'ya baktığın için bunu yaptığını. Aman sonra bir şeyler söylemesinler ben bunları açıklayayım da açıklayayım da.
Ah, ah.
Harikaydı.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz Tuğçe. Seni yerine alıyoruz.
Sevgili izleyiciler bu tarz benim de dakikalar sonra bir yarışmacı daha bu yarışa veda edecek. Kimin yarışmaya veda edeceğini öğreneceğiz. Yarışmacılarımız kararlarını açıklayacaklar ama önce jüriden en az puan alan yarışmacının kim olduğunu açıklayacağız. Tabii ki az sonra. Şimdi muhteşem ışığıyla sahnemizi aydınlatsın istiyoruz şarkılarıyla. İlahi Adalet ve Demet Akalın karşınızda.